Evladı artık o bayrağı devraldı. Evet. Uluslararası alanda da çok başarılı bir opera sanatçısı. Alkışlarınızla Sedat Can Öztoprak sahneye davet ediyoruz efendim. Hoş geldin, merhabalar.
Evet, herkese merhabalar. Ah, öncelikle e, böylesine çok önemli bir akşamda Uluslararası Altın Medya Ödülleri töreni adı altında beni oylama sonucu e, Uluslararası En Başarılı Opera Sanatçısı ödülüne layık gören tüm değerli isimlere çok teşekkür etmek istiyorum. E, bu e, bir Türk opera sanatçısı için gerçekten eşsiz bir gurur. Ve tabii e, ayrıca uluslararası arenada yurt dışında e, layık görülmüş olduğum Türkiye'yi en iyi temsil eden sanatçı ödülüm dahil olmak üzere bugüne dek sayısız kez layık görülmüş olduğum uluslararası ödüllere bir yenisini daha eklemiş olmaktan dolayı gerçekten sonsuz gururluyum. Emeklerimin karşılığının e, böylesine çok önemli bir ödülle daha taçlanmış olması gerçekten çok gurur verici. E, ve tabii bildiğimiz üzere bu sene Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. E, layık görülmüş olduğum bu çok önemli e, uluslararası ödülü Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında alıyor olmak da benim için ayrıca eşsiz gurur verici bir hadise bir Türk opera sanatçısı olarak. Layık gören e, tüm değerli isimlere tekrardan çok teşekkür etmek istiyorum. Ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında e, Türk opera tarihimizin de daha nice yüzyıllar görmesi dileğimle layık görülmüş olduğum bu çok önemli ödülü canım ülkem Türkiye'me ve Türk opera tarihine ithaf etmek istiyorum. Herkese çok teşekkür etmek istiyorum.
Evet.
Sağ olun.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Ödülünüzü takdim etmek istiyorum efendim.
Teşekkürler.
Başarılar.
Evet. Tamam. Kısa bir opera diyelim mi? <laughs> Hazırlıklı geldim. Ses aç. Che bella cosa una giornata sole, in aria serena dopo una tempesta, per l'aria fresca pare già una festa. Che bella cosa una giornata sole, ma N'ato sole cchiù bello 'e me, 'o sole mio, sta 'nfronte a te, 'o sole, 'o sole mio, sta 'nfronte a te, sta 'nfronte a te.
Alkışlar.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler Gökay Bey.
Evet sevgili Sedat Can Öztoprak, başarılarınız daim olsun efendim.
Tabii ki.
Evet, şarkılı, şiirli, çalgılı, çengili gecemizde şimdi yine bir şarkıyla devam edeceğiz.
Devam ediyoruz.